Stüdyo konuğumuz, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Özlem Hanım.
8. kez sabit tuttu Merkez Bankası faizi, politika faizini ama enflasyonun ana eğiliminde Ekim ayında bir düşüş gözlendiği tespitinin yapılmış olması, Aralık'ta zaten yabancı kurumların da biliyorsunuz öngörüleri var bir faiz indirimi gelebileceğine ilişkin bir gevşeme sinyali olarak piyasalarca algılandı. Siz de öyle algıladınız mı? Gelmeli mi bir faiz indirimi Aralık'ta, nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi Özlem Hanım, bunu çok iyi değerlendirmemiz, çok iyi gözlemlememiz ve hesabını çok iyi yapmamız gerekiyor. Çünkü bugün evet göstergeler enflasyonun aşağıya doğru eğilim içerisinde olduğunu hepimiz görüyoruz. Ama bunu çok doğru zamanda karşısında aksiyon almamız gerekiyor. Çünkü faiz indirimi öyle her an her şeyde yapılabilecek değil. O buradaki bir takım göstergelere göre eğer yapılması gerekiyorsa mutlaka yapılmalı. Ama benim kendi şahsi fikrimi sorarsanız eğer, ben 2025'te bugünkü gidişata göre söylüyorum, olabileceğini açıkçası çok ihtimal vermiyorum. Ha, olabilir. Nasıl olabilir? Çünkü bugün artık dünyada her şey, her gün her şey değişebiliyor. Bir anda çok önemli bir olay bütün gidişatı değiştirebiliyor. İşte zaten şu andaki ekonomistlerin, ülkelerin bence en çok üstünde durduğu konu da bu. Anlık karar alıp uygulamasını yapabilmesi gerekiyor. Elbette plan yapıyoruz, elbette bir takım hedeflerimiz var. Ama bunu yaparken körü körüne değil, revize edebilmek. Ben her zaman söylediğim bir şey vardı. Siz bir hedef belirlersiniz. Bu hedefe gitmek için arada kontrol noktalarınız vardır. Bu kontrol noktalarındaki donelere göre hedefi ya da gitmek istediğiniz noktayı revize etmeniz gerekir. Yani işte enflasyon şu gün şuraya getireceğiz diyoruz. Bu öne de gelebilir, ileriye de gidebilir.
Evet, zaten enflasyon hedeflerinde de bir revizyon söz konusu oldu. Siz 8 Kasım'da bir açıklama yaptınız, yazılı açıklama ve enflasyondaki iyileşme hızının beklendiği düzeyde olmadığına işaret edildiğini, faiz indirimlerinin konuşulması için erken olduğunu belirtmiştiniz. Bugün 21 Kasım, bundan işte yaklaşık 2 hafta kadar önce.
Evet.
Şimdi bu faiz indirimi meselesi konuşulmaya başlandı. Bir süredir zaten konuşuluyor ama erken mi olacağını düşünüyorsunuz Aralık ayında yapılması?
Ben
Tabii Kasım enflasyonu da önemli.
elbette şu an Kasım enflasyonunun nerelerde olacağı o da çok çok önemli. Şimdi şöyle Özlem Hanım, hep aynı yerde dolaşıyoruz. Bu işlerin tamamı göstergelerle, gelinen pozisyonlarla, çıkan çıktılarla karar verilmesi gereken konular. Yani biz bunu kesinlikle ya öyle olması lazım.
Veri bazlı. Evet.
Yani bu işin içerisinde popülizm olmamalı, bu işin içerisinde farklı düşünceler olmamalı. Bu onun biz cezasını bugüne kadar çektik. Biz bu noktaya bir günde gelmedik. Yani bir takım yapılan işlerle bir noktaya geldik. Buradan çıkmamız Bu noktaya geliş hızımızdan daha yavaş olacaktır. Bu mutlaka bozulan bir şeyi tamir etmek, bozulan bir şeyi düzeltmek, yeni yapmaktan çok daha zordur.
Evet. Evet.
Dolayısıyla da biz aldığımız tahribatı bir şekilde aşağıya çekip esas hedefimiz ne bu ülkede? Enflasyonu düşürmek, gelirimizi yükseltmek, ihracatımızı yükseltmek, dış ticaret açığımızı belli bir noktaya kadar getirip onu mümkünse tersine çevirmek. Bunu yaparken de bir takım sıkıntılar elbette çekeceğiz. Ben bir ihracatçıyım, iş dünyasında, iş insanlarının her gün içerisindeyim.
Hı hı.
Kesinlikle çok zor günler geçiyor ama insanlar bu günlerden, bu süreçlerden el birliğiyle çıkmaya çalışmamız gerekiyor ve gidişatımız da şu anda kötü değil, açık ve net. Biz erken atacağımız bir adım, erken vereceğimiz bir yanlış karar bizi başlangıç noktamızdan çok daha geriye götürecektir. Benim ülkemin bundan sonra bu tür şeylere çok sabrı olduğunu düşünmüyorum.
Evet, siz ne zaman bir faiz indiriminin olması gerektiğini düşünüyorsunuz?
Az önce dediğim gibi yani 2025'in ilk çeyreğinde veya ikinci çeyreğin başlangıcında, ilk çeyreğin sonu, ikinci çeyreğin başlangıcı ama bunlar şöyle bugünkü göstergelere göre benim kendi şahsi yorumum.
2025. Hı hı.
Ama bu dediğim gibi değişkenlik gösterir, bir takım farklı olaylar gelişir, göstergeler bizim lehimize döner. Daha önce de olabilir. Ama şu anki konjektür bunu açıkçası böyle gösteriyor. Kaldı ki bugün yani dünya çok farklı şeylerden bahsediyor. Bizim coğrafyamızda, üstümüzde, altımızda, <laughs> Afrika'da her yerde korkunç bir karmaşa var, korkunç bir farklı farklı gelişmeler var. Yani çok özür dileyerek, yani hayretler içinde dünyada basın bir şekilde sanki şiddetle 3. Dünya Savaşı'nı çıkartmak için el birliğiyle ya bu nasıl bir şeydir ben anlamıyorum ki. Yani ortada günlük olan bir takım şeyleri bile, evet çok kötü işler oluyor. Çok kabul edemeyeceğimiz işler oluyor. Ama bunu bu noktalara çekmek, farklı farklı ülkeleri bunların içine çekmek bence çok insancıl bir şey değil.
Hı hı.
Ben bunun doğru olduğunu düşünmüyorum.
Jeopolitik risklerin bu kadar yoğun olarak yaşandığı bir coğrafyada olduğumuz için ekonominin kırılganlık taşımaması veya kırılganlık taşıyan noktaların Giderilmesi son derece önemli bizim pozisyonumuzda, bizim ülkemiz açısından. Şimdi ben bir diğer konu olarak şunu da sormak istiyorum. İhracatçının en fazla şikayet ettiği konuların başında geçtiğimiz dönemde kur konusu yer aldı. O konuyla ilgili neler söylersiniz? Halen aşağı yukarı aynı seviyelerde, bundan çok yüksek seviyelerde kapatmayacağımız, zaten OVP hedefleri de ortada. Kurla ilgili durum, kurun seviyesi ihracatçıyı nasıl etkiliyor? Bu anlamda bir şikayetiniz, dile getirmek istediğiniz var mı?
Şimdi ben desem ki burada kurla ilgili bizim hiçbir şikayetimiz yok desem benim bütün meslektaşlarım beni kesinlikle topa tutarlar. Evet, bizim şu anda bugüne kadar geldiğimiz yöntemle, sistemle en büyük problemimiz kur. Çünkü bu ülkede şöyle olmuş bugüne kadar. Kur yüksek ama öbür tarafta girdiler TL olduğu için maliyet kurtarmış ve biz ucuz işçilikte iddialı bir, avantajlı bir konuma geçmişiz. Ama biz artık eğer ki bu orta gelir tuzağından kurtulmayı hedefliyorsak, bir level atlamak istiyorsak bu eziyetleri çekip yani işimizin kurdan ziyade yapılan işlerle, kalitesiyle, yöntemleriyle daha çok öne çıkması gerekiyor.
Hı hı.
Onun için de kur kesinlikle çok büyük problem. Şu andaki faizler çok büyük problem. Ama buraya takılırsak eğer, bu probleme takılırsak eğer kesinlikle çok daha zararlı çıkarsa.
Hı hı.
Burada yapılması gereken, burada ciddi bir dönüşüm var. Tıpkı dünyada olduğu gibi bizde de sektörlerde, sektörlerin kendi içinde, iş yapış modellerinde, insan her yerde ciddi anlamda bir dönüşüm var. Bunu tek başına sanayicinin ya da vatandaşın değil, ciddi anlamda devletin desteğiyle, koordinasyonuyla ve planlamasıyla zamana yayılarak bu süreci tamamlamamız gerekiyor. Yani kısaca şunu söylemeye çalışıyorum. Bu dönüşümde, bu değişimde bizim en büyük partnerimiz, en büyük destekçimizin devlet olması gerekiyor. Bazı sektörleri, özellikle emek yoğun sektörleri kaderine terk etmemek gerekiyor. Bunlara bir dönüşüm içerisinde, bir destek kapsamında, bir plan dahilinde uygulamamız gerekiyor. Çünkü hiç kimsenin tahmin edemeyeceği kadar çok büyük yatırımlar var. Özellikle benim sektörümde, özellikle hazır giyimde çok ciddi yatırımlar var. Milyonlarca, milyarlarca dolarlık bizim ülkemizde tekstil yatırım var. Ha, günün sonunda benim sektörüme hiçbir şey olmayacak, değişecek, dönüşecek. Çünkü tekstil bizim atadan, ecdattan gelen iddialı olduğumuz ve know-how'ımızın çok yüksek olduğu bir sektör. Bunun gibi başka sektörler de var. Mesela işte iki gün Dün ayakkabıcıların bir töreni vardı. Orada da sektör ciddi anlamda aşağıya iniyor. Ama ne yapacağız? Bu geldiğimiz noktadan tekrar başlangıç noktasına doğru, yani şunu kastediyorum, daha küçük atölyelerde daha yüksek fiyatlı, daha yüksek kaliteli ürünlere doğru gideceğiz. Ama bu taraftaki deneyimlerimizi de bu işin maliyetini kurtaran ülkelerle birlikte hareket ederek orada da işin patronluğunu yapacağız. İşin direksiyonunda biz oturacağız ama bizimle bir şekilde kültür birliği olan, coğrafi birliği olan ve maliyetleri kurtaran ülkelerle partner ilişkisi içerisinde, birlikte hareket etmek kültürü içerisinde işlerimizi yapmaya devam edeceğiz.
Evet, şimdi 2025'te de 2026'da bu sıkı para politikası devam edecek. Tabii ki enflasyonla mücadelede istediğimiz noktaya gelinceye kadar. Tabii ki az önce siz de ifade ettiğiniz yüksek faizden de çok çekiyoruz, kurun seviyesinden de çok çekiyoruz ama erken pes edersek bu noktada takılmış olacağız ve ekonominin o kırılgan noktalarında bir düzelme, gerçek bir düzelme sağlayamamış, başa belki daha kötü bir noktaya dönmüş olacağız diye ifade ediyorsunuz. Ve bu noktada ihracatçının en önemli partneri devletin olması gerektiğini ifade ettiniz. 2024'te istediğiniz kadar devletten bu anlamda destek görebildiniz mi? 2025'te yani bu destekler nasıl destekler olmalı? Onu bir açabilir misiniz? 2025'te beklentiniz nedir bu anlamda?
2025'e kadar, yani bugüne kadar devletin özellikle sürdürülebilirlikle alakalı, dijital dönüşümle alakalı, uzak pazarlar, yeni ürünlerle alakalı çok ciddi destekleri var. Bunlar yadsınamaz, bunlar yok sayılamaz. Kesinlikle çok önemli destekler var. Ama benim az önceki kastettiğim bunların dışında bu dönüşüm süreci. Yani biz artık, ya bunu her yerde konuşuyoruz ama emek yoğun sektörlerde çok iddialı değiliz. Çünkü bizim işçilik maliyetlerimiz, bakın bunu herkes söylüyor, ben de söyleyeyim. Bu bizim rakiplerimizde bir aylık işçi maliyetimiz, çalışan maliyetimiz rakiplerimizde yaklaşık maksimum 300 dolar. 150 olan var, 200 olan var, 300 olan var. Ama bugün Türkiye'de ortalama maliyet 1100-1200 dolarlara gelmiş ise eğer, siz 300 dolarlık maliyetle 1200 dolarlık maliyeti aynı işi yaparak rekabet ettiremezsiniz.
Yani siz sıkıntı kur değil, işçilik maliyetlerinin <laughs> yüksek birazcık. Yani kur tarafı da çok sıkıntılı belki ama orada hani beklemeye razıyız noktasında görüyorum ben sizin duruşunuzu. Ama bu işçilik maliyetleriyle rekabet noktasında Türk ihracatçısının çok zorlandığını söylüyorsunuz.
Kesinlikle.
Ama yani hani memleket gerçekleri de göz önünde bulundurulduğunda, şimdi asgari ücret tartışmaları da başlamışken onu da size sorayım. Yani ciddi bir geçim sıkıntısı var şu anda ülkede. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Asgari ücretli, emekliyi, memur maaş memuru enflasyonu ezdirmeyeceğiz diye bir açıklama yaptı. %35'lik bir rakam şu anda asgari ücret zammı için konuşulmaya, telaffuz edilmeye başlandı ki tabii enflasyon göz önünde bulundurulduğunda zaten geçim sıkıntısı yaşıyor. Çünkü Türkiye'de çok yüksek oranda çalışan asgari ücret alıyor biliyorsunuz. Asgari ücretle ilgili siz neler söylemek istersiniz? %35 rakamı ile ilgili özel bir değerlendirmeniz olur mu?
Şimdi burada şöyle bir gerçek var. Bunu hepimiz biliyoruz. Bu asgari ücret %100 artsa da alan mutlu değil, hiç artmasa da veren mutlu değil. Yani böyle bir ikilemin içerisindeyiz. Burada ne yapmak lazım bana göre?
Hı hı.
Yine her platformda söylediğimiz şeyi bir daha tekrarlamak istiyorum. Bizim bölgesel, sektörel ve insan kaynağına indirgenen bir asgari ücret politikası gütmemiz gerekiyor. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Bugün İstanbul'da yaşayan bir vatandaşla ne bileyim işte Sinop'ta yaşayan ya da ne bileyim Anadolu'nun herhangi bir yerinde yaşayan bir arkadaşımızın
Hı hı. Aynı asgari ücreti alması.
bu mümkün değil. Bunu geçtik.
Hı hı.
Bunu geçtik. Bugün maden sektöründe çalışan birisiyle, hazır giyim sektöründe çalışan birisiyle ya da bunların mesleki, tabii ki, tabii onu diyorum, sektörel ve bölgesel asgari ücret belirlemesi.
Hem sektörel hem bölgesel diyorsunuz.
Şimdi bu böyle olursa ne oluyor? Şimdi burada sıkıntı, belli bir kesim var. O asgari ücrete her şeye rağmen razı. Ama bir tarafta da var ki adamların yaptığı iş, yani bugün ülkedeki mavi yakanın en büyük problemi bu.
Mavi yaka sıkıntısını siz de yaşıyorsunuz sanıyorum.
Hem de nasıl yaşıyoruz? Hem açık ve net söyleyeyim, ciddi anlamda ihtiyacımız var. Ciddi anlamda.
Hı hı.
Bir taraftan bu kadar işsizlik var. İşverenin bu kadar çalışana ihtiyacı var. Bir taraftan da bakıyoruz işte yurt dışından çalışan ithal etmek gibi bir... Yani bunlar mesela benim birazcık kanıma dokunuyor. Yani benim bu kadar işsizim varsa bunu ben dışarıdan getirmem ya da içeriği bu şekilde organize edememem bir Türk iş insanı olarak benim kanıma dokunuyor.
Hı hı. Evet.
Ha, ne yapmak lazım? Tabii bir sürü şey birbirine bağlı. Mesela bana göre en önemli sorunlardan bir tanesi bizim sosyal yardım politikamızın tepeden tırnağa gözden geçirilmesi gerekiyor. Yani bir ülkede bu kadar işsiz varken belli kesimler çalışacak arkadaş bulamıyorsa ve bunu dışarıdan getirmenin formülleri aranıyor ise eğer bir ülkede, yani bunu çok iyi oturup düşünmek lazım.
Bu denklemler nasıl bu şekilde bozuldu diye düşünüyorsunuz? Onu da merak ediyorum. Yani bu mavi yaka mesela sıkıntısı nasıl başladı sektörde?
Bu sıkıntı bana göre dedim ya sosyal yardım politikasıyla.
Farklı sektörlerde.
Yani bugün devletten yardım alan çok ciddi bir kesim var. Ama bu kesim nasıl diyeyim, ekonomiye dönmüyor. Çünkü öbür tarafta kayıt dışı çalışıyor. Burada da belli bir paralar alınıyor, belli bir destekler alınıyor. Yani düşünün bugün işte belli sektörlerde duyuyoruz işte günlük 2000-2500 lira yevmiyeyle çalışan insanlar var. Hangi sektör olduğunu herkes anladı da ben söylemeyeyim burada. Öbür tarafta da işte işsizlik parası var. Öbür tarafta da yardım, bir yerde yardımlar var.
Hı.
Bütün bunların yanında kimse gidip de yani çalışsa adam o aldığı paradan çok daha eksik para alacak. Dolayısıyla orada bir şey var, bir açık kapı var.
Yani çok enteresan hakikaten haberler. Dün de mesela önemli bir haber vardı. Her dört gençten bir tanesi ne işte ne okulda diye bir haber. Hakikaten yani pek çok denklemin bozulduğu bir süreçten geçiyor Türkiye ve dediğiniz gibi topyekün bir planlama aslında her anlamda şart haline geldi.
Aynen öyle. Özlem Hanım, ne kadar vaktimiz var bilmiyorum ama o kadar çok söylenecek, o kadar çok söylenecek şey var ki.
Bir 5 dakikamız daha var. Evet.
Mesela Türkiye'de bu kadar fazla üniversite acaba gerekli mi?
Evet. Meslek liseleri konusunu da biz gündeme taşımaya çalışıyoruz.
Yani
Mavi yaka sorununun nedenlerinden bir tanesi olarak.
mesela bu bizim en, aynen öyle. Bizim şu anda en büyük savunduğumuz işlerden bir tanesi. Bugün Türkiye'de 200'ün üstünde üniversite var. Bugün biz iş insanlarının elinde yetki olsa bu 200'ün 150 tanesini dönüştürürüz. 100 tanesi meslek lisesi, 50 tanesi meslek yüksekokulu ve bunların kendi içinde bir kolaborasyon sağlayıp belli başarıdaki öğrenciler bir üste konusuyla ilgili, branşıyla ilgili bir üst okula yatay geçiş yapabilir. Oradaki çok başarılı öğrencilerin üniversitede çok daha başarılı olacağı ve iş hayatında çok daha öne çıkacağı insanlar çıkabilir. Ama öbür tarafta da bugün meslek lisesinden mezun olan hiçbir arkadaşımız kesinlikle açıkta kalmaz. Üniversiteden mezunlar kalır ama meslek lisesinden mezun öyle, kesinlikle öyle.
Evet. Öyle oluyor zaten.
Sahada yetişen, mesleği çok iyi yapan arkadaşlarımız
Şu anda ayrıca mavi yakalılar üniversite mezunlarından çok daha iyi imkanlarla çalışıyorlar. Maddi imkanlarla çalışıyorlar.
kesinlikle. Bugün iyi bir usta yani birçok mühendisten çok daha iyi para alıyor.
Hı hı.
Açık ve net.
Bunun böyle olması normal mi?
Elbette değil.
Hı hı.
Elbette değil. Yani şöyle, şimdi ustalarımız bize kızmasınlar. Usta hakikaten bizim çok önemli ve değerli.
Çok değerli, çok önemli. Hı hı.
Ve onların, yani bir defa şöyle bir şey var, gerçek var dünya. Emeğin karşılığını biçmek öyle herkesin işi değil.
Evet.
Çok zor bir iş. Yani birinin yaptığı emeğe karşılık siz bir değer biçmeniz yani hakikaten çok olası bir şey değil. Çok hassas, çok dengelerin korunması gereken bir mevzu. Ama siz eğer bugün okumuş bir gerçekten mühendisin aldığı ücretle onun ücreti böyle birbirinden farklıysa bunu çok oturup düşünmek lazım. Yani buna böyle bir program, iki program <laughs> çok yeteceğini zannetmiyorum. Yani bu pek böyle çalışanla ilgili, bunlarla ilgili pek iyi şeyler söylemedim biliyorum ama bu bizim gerçeklerimiz. Bugüne kadar bu gerçek
Aslında dediğiniz o dönüşümler gerçekleşse, dediğiniz gibi ihtiyaçlara göre uzun vadeli politikalar hem eğitim anlamında hem istihdam anlamında oluşturulsa herkesin rahat rahat geçinebileceği seviyeler kendiliğinden herkes emeğinin karşılığı olan ücreti de alacak belki. Ama işte denklem bozulduğunda, bir şey bozulduğunda bütün denklemler arda arda şaşıyor, terazi şaşıyor.
kesinlikle Özlem Hanım bakın şu an günümüzde dünyada herkesin yaptığı bir tane doğru var. Ortak doğru. Herkes kendi kapasitesini, kendi gücünü, kendi sınırlarını, neyi yapıp neyi yapamayacağını, yaptığı işlerin neresinde olduğunu, yani konjektürün dünyanın neresinde olduğunu ölçüyor, tartıyor, biçiyor ve kendisine bir plan hazırlıyor, ona göre hareket ediyor.
Hı hı.
Bizim de evvel emirde yapmamız gereken bu pandemiyle, resesyonla, bu durgunluğun içerisinden karlı çıkmanın en birinci yolu bu bence ve en kolay yolu. Kendimizi ölçeceğiz, kendimizi değerlendireceğiz. Ölçme, değerlendirme ve planlama yapacağız.
Evet.
Biz,
Çok, evet.
hemen bitiriyorum, biz güçlü olduğumuz tarafları öne çıkarıp zayıf olduğumuz taraflarda güçlü olanla işbirliği yaparak iş yapmamız gerekiyor.
Tamam. Evet.
Yani son olarak da şunu söyleyeceğim.
Kaynakların verimli kullanımı açısından. Evet.
Dünyada bugün inovasyon herkesin dilinde. Ben de şunu iddia ediyorum. Bu dünyada en büyük inovasyon kaynakların doğru kullanılmasıdır.
Evet. Evet. Peki. Yani çok az bir zamanımız kaldı. Bir iki cümle Trump bizi Türk ihracatçısını nasıl etkileyecek? Birkaç cümleyle lütfen.
Yani şöyle, ben aslında bu konuda çok konuşmak istemiyorum ama Trump ya da Biden ya da X bize çok fark etmiyor.
Hı hı.
Bunların hepsi aslında bana göre aynı. Evet, Trump şu anda geçmişe göre daha bizim için olumlu gibi görünse de rakamlara baktığımızda biz Trump döneminde belki de en düşük rakamları biz icra etmişiz. Konuşmuşuz ama icraat yok. İnsanlar işte Biden'la ilgili ciddi problemler konuşuluyor ülkemiz adına ama onun döneminde de artan bir trend var, rakam var. Yani şunu söylemeye çalışıyorum, her zamanki gibi rakamlar, matematik kesinlikle bizim neyi nasıl yapmamız gerektiğini bize söylüyor.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkan Vekili Sayın Fikret Kileci. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sayın seyirciler, şimdi noktalıyoruz gün sonunu. Birazdan global piyasalarda tekrar karşınızda olacağız.